Merhaba. onuncu sayfanın çözümüyle birlikteyiz. Yani ilk testimizin ikinci sayfası. altıncı soruyla başlayalım. Dik koordinat düzleminde grafiği verilen diyor. F fonksiyonunun tanım kümesi T ve görüntü kümesi G olduğuna göre T eksi G kümesinin kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi grafikten tanım ve görüntü kümesi bulmayı öğrenelim birlikte. Şimdi arkadaşlar bakın bu bu tarafa gidiyor demek zaten. Bunu artık biliyorsunuzdur. E şimdi bu tanım kümesi x ekseninden bakılacak bir şeydir. Görüntü kümesi de y ekseninden bakılacak bir şeydir. Şimdi tanım kümesi nereden başlamış ona bakacağız. E bu bu tarafa gittiği için bu tarafta bunu da uzatırsam ne var? Eksi sonsuz var. E tabii eksi sonsuz reel sayı olmadığı için eksi sonsuza dahil almayacağız ama tanım kümesi T eksi sonsuz açık aralıkla başlayacaktır. Dahil olmadığı için açık aralık alıyoruz. Peki kesintisiz bir şekilde gitmiş mi? Bu ne demek? Bu şu demek. Kalemimizi alalım, renk kalemimizi. Buradaki her nokta grafiği bir yerde kesmiş mi? Bakıyorum her nokta kesmiş. Buraya kadar kesmiş, kesmiş, kesmiş. Şurada var. Buradan buraya zıplama yapmış. Ama bunun yanındaki bu noktada kesmiş, kesmiş, kesmiş. Gördüğünüz gibi beşe kadar, beş dahil olmak üzere her noktada kestiği için bunun tanım kümesi eksi sonsuzla beş olarak alınacaktır. beş dolu aralık olduğu için beşi de kapalı parantez olarak alacağız. Görüntü kümesi de y'den bakılıyordu. Şimdi g'ye bakalım. <clears throat> E bu gene bu tarafa gittiği için şurada bir yerde bunun karşılığı eksi sonsuz olacaktır. Yani bu eksi sonsuzdan geliyor gene. Eksi sonsuzdan geliyor. Buna da şöyle bakacağız. Her noktaya karşılık var mı diye. Şunu kaldıralım şuradan. Kaldıramadık. Heh. Maviyi alalım. E burada da her noktaya bir fonksiyonu kestiği bir şey söz konusu mu diye bakıyoruz. Evet, hepsine bir karşılık var. Ta ki sıfıra kadar. Sıfırdan sonra var mı diye bakalım. Sıfırdan sonra mesela şuradaki nokta için burada kesiyor, burada kesiyor, burada kesiyor, burada kesiyor. Gördüğünüz gibi üçe kadar ama üç dahil değil, üç açık aralık olduğu için üçe kadar her yeri kestiğini görüyoruz. Yani kesinti söz konusu değil. O yüzden eksi sonsuzdan üçe kadar da açık aralık olacaktır. Şimdi T fark G kümesini alıyoruz. Yani bu ne demek? T kümesinde olacak eleman ama G kümesinde olmayacak. Eksi sonsuzdan üçe kadar geliyorum. T kümesinde eksi sonsuzdan üçe kadar tüm elemanlar var. Ama G kümesinde eksi sonsuzdan üçe kadar orada da var. Ama kelimesi <laughs> yanlış oldu. Orada da var. Sadece üç yok. Yani T kümesinde üç var ama G kümesinde üç dahil olmadığı için yok. O yüzden T fark G kümesi üç ile başlayacak. E nereye kadar gitmiş? Daha sonra üçten sonra beşe kadar gittiği için beş kapalı aralık olacak. Diyor ki kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bu aralıkta gördüğünüz gibi üç, dört, beş olmak üzere üç tane tam sayı değeri vardır. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Yedinci sorumuza daha doğrusu.
Bir küme vermiş, A kümesi. A'dan R reel sayılara bir tanımlı bir fonksiyon vermiş. Fx x kare artı x biçimde tanımlanan f fonksiyonunun görüntü kümesi aşağıdakilerden hangisidir? E, tanım kümesindeki elemanları götürüp yerimize, yerine yazdığımız zaman bize görüntü kümesinin elemanlarını verecektir. Yani bize sorduğu aslında f eksi iki, f eksi bir ve f bir elemanları. E, götürüp yerine koyarsak eksi ikinin karesi artı eksi ikiden dört eksi ikiden iki bulacağız. Eksi biri götürüp yerine yazarsak eksi birin karesi artı eksi birden bir eksi birden sıfırı bulacağız. birin karesi artı birden ikiyi bulacağız. E, görüntü kümesi bir kümede bir eleman iki kere yazılamayacağı için sıfır ile iki olarak karşımıza çıkacaktır. Yanıtımız bol olacak arkadaşlar. sekizinci soruya bakalım. <clears throat> Bir f fonksiyonu için P tanım ve görüntü kümeleri aynıdır. Q tanım kümesi gerçel sayılardır. Önermeleri veriliyor. P ya da Q denktir bir diyor. Evet arkadaşlar, burada mantıktaki ya da'nın mantığını bilmemiz gerekiyor. Ya da da sıfır ya da bir birdir. Bir de ya da da diyecektim. Ya da da ya da da olacaktı. bir ya da sıfır birdir. Yani ikisi de aynı olunca sonuç yanlış oluyor. İkisi farklı olunca sonuç doğru oluyor. O zaman bunlardan olduğuna göre diyor. İkisini de denemek zorundayım. Yani birinci önerme sıfır olsun, yanlış olsun. İkinci önerme bir olsun. Bunu sağlayan var mı diye bakacağım. Tanım ve görüntü kümeleri aynıdır. Tanım ve görüntü kümeleri aynıdır, yanlış olacak. Bakalım. Tanım ve görüntü kümeleri aynıdır. Tanım kümesi birincide eksi sonsuzdan artı sonsuza böyle gittiği için, y'den bakarsam da gene eksi sonsuzdan artı sonsuza gittiği için bunlar aynı. Tanım kümesi gerçel sayılardır. Tanım kümesi gerçel sayılar mıdır? Bakalım. Evet, tanım kümesi tüm x eksenini kapsadığı için gerçel sayılardır. Bu grafikte ikisi de doğru olduğu için yanıtımız bu olamaz. İkinciye bakalım. Tanım kümesi ve görüntü kümesi aynıdır. E, tanım kümesi x ekseninin tamamını kapsıyor. Ama görüntü kümesi sadece gördüğünüz gibi sıfırdan beşe kadar gidiyor. O yüzden bu yanlış bir ifade. Yani şu önermeyi sağlamış oluyoruz. Öbürüne bakalım. Tanım kümesi gerçel sayılardır diyor. Tanım kümesi gerçel sayılar mı? Evet, gördüğünüz gibi gittiği için, tüm x eksenini kapsadığı için tanım kümesi gerçel sayılardır. Birinci yargı yanlış, yani önerme. İkinci önerme doğru olduğu için bu bizim grafiğimiz olabilir. İkinciye bakalım. Tanım ve görüntü kümeleri aynıdır. Tanım kümesine x ekseninden bakıyorduk. Eksi ikiden üçe, eksi iki kapalı, üç açık aralık. Öbürüne bakalım.
Tanım ve görüntü, görüntü kümesi dediği için eksi ikiden üçe açık aralık. O yüzden tanım ve görüntü kümeleri aynıdır. Bu önerme doğru oldu. Öbür önermeye bakalım. Çünkü bire sıfır da bizi sağlayacaktı, sağlayacaktı cevabımızı. Tanım kümesi gerçel sayılardır. Hayır, tanım kümesi gerçel sayılar değildir. Buradaki tanım kümesi eksi iki kapalı aralık, üç açık aralık olduğu için sıfır olacaktır. O zaman bu da benim fonksiyonum olabilir. Yanıtımız iki ve üç olacaktır. Edirne cevabımız olacaktır arkadaşlar. Geçiyoruz dokuzuncu soruya. <clears throat> Y eşittir fx fonksiyonu eksi üç dokuz kapalı aralığından reel sayılara tanımlıdır. Buna göre gx'i şöyle tanımlamış. F iki x artı bir fonksiyonun en geniş tanım kümesindeki tam sayıların toplamı nedir? Bak arkadaşlar, bunlar x'ler. Bunlar x'ler. Buradan x'e elemanlar gidiyor. Şuradan gidiyor pardon. F, f'i vermiş. Buradan x'e elemanlar gidiyor. Ama bana gx'i soruyor. Yani buradaki elemanlar iki x artı birler. Alt sınır ve üst sınırın x değerini hesaplamam bana gx fonksiyonunun en geniş tanım kümesindeki aralığı bulmama yetecektir. Yani yapacağım işlem şu. iki x artı biri bir eksi üçe eşitleyeceğim. iki x artı biri bir de dokuza eşitleyeceğim. Buradan x'i eksi dört bölü ikiden eksi iki bulacağım. Buradan x'i sekiz bölü ikiden dört bulacağım. Yani gx'in en geniş tanım kümesi eksi ikiden dörde kadar bu aralıktaki, kapalı aralıktaki tüm sayılar benim tanım kümemin elemanı olacak. E şimdi diyor ki tanım kümesindeki tam sayıların toplamı. E, eksi ikiden ikiye kadar zaten yazalım hadi. Birbirini götürecek. üç ve dört kalacak geriye. Bu üç ve dördün toplamını istiyor. Yanıtımız Edirne olacaktır. Şimdi onuncu soruda diyor ki fonksiyonu her x gerçel sayısı için tanımlıdır. Fonksiyonu her x gerçel sayısı için tanımlıdır. Şimdi buna göre m'in alabileceği en küçük iki farklı tam sayının toplamı kaçtır? Bu bir kareköklü fonksiyon. Karekökün içi bildiğiniz üzere negatif olamaz. Yani bizim x kare artı dört x artı m eksi birimiz mutlaka büyük eşit sıfır gelmeli. E şimdi her x sayısı bunu sağladığına göre. Şimdi bakın bu ikinci derece bir denklem. E bu denklemin kökleri olabilir. E köklerinin mesela eksi iki ile altı diyelim ki. Eksi iki ile altı arasında bu sağlamayacaktır. E şimdi bunu sağlaması için mutlaka şöyle bir şey olması lazım. Yani daha sonraki konular bunlar ama hani şimdiden bir intro vereyim size.
Sign chart dediğimiz işte tablo yapma dediğimiz zaman eksi sonsuz artı sonsuz arasında bu fonksiyon mutlaka pozitif değer almak zorundadır. Bunu sağlamanın tek yolu da bunun kökünün olmaması. Eğer büyük olsaydı kökünün olmaması gerekiyordu ama büyük eşit olduğu için hem kökünün olmaması gerekiyor veya çift katlı kökünün olması gerekiyor. Bu da bize diskriminant dediğimiz şeyin delta küçük eşit sıfırı hesaplamamız gerektiğini anlatıyor. Kökü olmamak delta küçük sıfırdır. Çift katlı kökte delta eşittir sıfırdır. Dolayısıyla delta küçük eşit sıfırı bulacağız. E neydi bu? Ax kare artı bx artı c'de b kare eksi dört a c'nin küçük eşit sıfır olması gerekiyor. E götürüp yerine yazarsak burada gördüğünüz gibi şurada a bir, b dört, c'de m eksi bir. dördün karesi eksi dört çarpı bir çarpı m eksi bir küçük eşit sıfır olmalı. on altı. Şu ifadeyi komple öbür tarafa atarsak dört kere m eksi bir. Her iki tarafı dörde bölersek dört küçük eşit m eksi bir. Buradan da m büyük eşit beş gelecektir. E şimdi soru kökü ne istiyor bizden? En küçük iki farklı tam sayının toplamı kaçtır? En büyük eşit beş ise en küçüğü beştir. Bir sonraki de altıdır. Bu ikisinin toplamını sormuş. Cevabı on bir olarak bulacağız. Şimdi on birinci soru. Diyor ki on birinci soru. Dik koordinat düzleminde bir f fonksiyonun grafiğinin bir kısmı aşağıdaki gibi çizilmiştir. Buna göre grafiğin sarı bölgedeki eksik kısmı grafiklerinden hangileri olursa bu grafik sıfır altı aralığında tanımlı bir fonksiyona ait olur. Şimdi birinciye bakalım. Biz bunu buraya birebir yerleştireceğiz. Çünkü koordinat düzleminde bunları birim kare gibi düşünün. Bu birim kareyle uyumlu olması gerekiyor. Şimdi buradan itibaren eksik kısmım iki birim yukarı gitmiş. iki birim yukarı götürüyorum. Sonra oradan sonra da bir, iki, üç, dört birim aşağı inmiş. Birinci yargıya bakıyoruz. dört birim aşağı ineceğim. Yani şuraya ineceğim. Şöyle geleceğim. dört birim aşağı ineceğim. Bu da burası olacak. Tamam. Şimdi bu bir fonksiyon belirtir mi? Bu bir fonksiyon belirtmez. Neden belirtmez? Burada hangi eleman var? bir, iki, üç, dört var. Bu dört de, yani ben buna f desem, f dördün değeri kaçtır desem, f dört hem bire gitmiş hem ikiye gitmiş. F dört hem bire hem de ikiye gittiği için tanım kümesindeki bir eleman değer kümesinde birden çok elemanla eşleştiği için birinci yargımız fonksiyon oluşturmaz. İkinciye bakalım. Gene birebir çizmeye çalışalım. Bu ifade oluşturuyor mu bakalım. <clears throat> Buradan başlasın. Şuraya kadar gitmiş.
Buradan aşağı inmiş. bir, iki, üç birim aşağı inmiş. bir, iki, tabi üstten de birazcık var. bir, iki, üç birim aşağı inmiş. Şuraya inmiş. Sonra şuraya çıkmış. Buraya çıkmış. Sonra da iki birim aşağı inmiş. Şurası. Biraz önceki aynı sebepten bu da fonksiyon olmuyor. bir, iki, üç, dört diyelim. f dört kaçtır dediğim zaman bu fonksiyon eğer f ise gördüğünüz gibi bu f dört hem sıfıra gitmiş hem de ikiye gitmiş. f dört hem sıfır hem ikiye gidemeyeceği için bu da bir fonksiyon belirtmez arkadaşlar. Üçüncüye bakalım. Zaten üç oldu da cevap. Bunu da çizelim. Şuradan üç birim aşağı inmiş. üç birim aşağı insin. Buraya gelmiş. Buradan da iki birim yukarıya gitmiş. Evet, şu noktalar zaten birbirini tamamlıyor. Gördüğünüz gibi sıfırdan altıya kadar tanım kümesinde hiçbir eleman açıkta kalmamış. Ve tanım kümesinden alınan bir eleman değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleştiği için üç bir fonksiyondur. Cevabımız yalnız üç olacaktır arkadaşlar. Öbür sayfada görüşmek üzere.